Kaç.
Ne diyoruz? Nereye gidiyoruz?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İzmir'e. Günaydın arkadaşlar. Şu anda yolda mola verdik. Neredeyiz? Çavdır'dayız. Şöyle etrafı da bir gösterelim. Dinlenme tesisindeyiz. Hadi gençler, çayını alan yola devam ediyoruz. Şimdi hazırlanıyoruz tekrar gitmek için. Denizciğim.
Herkese günaydın arkadaşlar. Videolarda pek aktif değildim. Hatta şu anda gözlüğüm yok ama.
Aa, senin gözlüğün nerede?
Gözlüğüm arabada uyuyor.
Dur şimdi şöyle bir göstereyim bir dakika.
Saçta da.
Nereye geldik? Şurada yazıyor Çavdır Belediyesi. Arkadaşlar ücretsiz çay veriliyor. Neden? Çünkü şehirler arasında dinlenme tesislerinde.
Bu arada arkadaşlar hava çok soğuk yani.
<laughs>
Donuyoruz. Arkadaşlar ellerime bakın. Ellerim şu anda titriyor.
Bir dakika, bir tane de amcamız var.
Dayım günaydın.
YouTube kanalımıza çekiyoruz amcacığım. Selam söyleyebilirsin burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir de amcamız vardı. Şimdi burada çayımızı alıyoruz. Ondan sonra ne diyoruz? Yola devam. Gençler neredesiniz?
Buradayız.
Ne diyoruz? Seni göremiyorum Demir. Bak sen kendi görüyorsun ama ben göremedim. Ne diyoruz?
İzmir'e devam.
İzmir'e devam.
İzmir'e devam. Bekle bizi İzmir. Gezginler çakın.